Herkese mutlu günler değerli futbol severler. Ben Arda Emin Zevkliler ve hemen yanı başımda sevgili yorumcum Çağatay Kuş var. O da her zaman olduğu gibi koltuktaki yerini aldı. Mücadelenin anlatımı boyunca sizlerle birlikte olacağız. Hocama dönüyorum, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Stadyumda müthiş bir atmosfer var. Taraftarlar yerlerini aldılar. Gerçekten coşkulu bir atmosfer var değerli izleyiciler. Muhabir arkadaşımdan kulağıma gelen bilgilere göre 4-3-3 dizilişiyle sahada göreceğiz bugün onları.
Evet, klasik 4-3-3 öngördüğümüz bir dizilimle sahadalar.
Evet hocam, beklentimiz bu yöndeydi bizim de zaten.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Önceden sezdi tehlikeyi, tam zamanında girdi araya. Trabzonspor serbest vuruş kazandı. Maçın henüz başları ve tehlikeli sayılabilecek bir noktadan serbest vuruş kazandılar. Okaka. Aleksic. Şimdi pozisyon karşı atağa dönüşebilir. İleri doğru uzun bir pas. Leo Duarte. Volkan derinlemesine gönderiyor. Lucas Lima. Şimdi bir orta geliyor. Trezeguet. ONUACHU. Edgarye. Medipol Başakşehir. Şener. Şimdi pasını aktarıyor. Ve Şener. Abdül ve faul, serbest vuruş kullanılacak. Uğurcan Çakır izin vermiyor. Pozisyon devam ediyor. Son anda kritik bir müdahale yaptı.
Şimdi Okaka. Pasını sola aktardı. Aleksic. Aleksic'in ortası. Evet, istediği gibi gitmiyor top. İstediğini yapamadı, sonuçsuz kaldı. Şener. Trabzonspor henüz ciddi tehdit sayılabilecek bir pozisyon bulmuş değil şu dakikaya kadar rakip kalede. Biglia. Lucas Lima. Şimdi Aleksic. Orada bir top kaybı şimdi.
İyi müdahale.
Evet, o da özür diliyor pozisyonu. Net pozisyon, karar faul. Hakem sarı kartı çıkardı, gösterdi. Larsen. İleri oynadı. Oyun alanı dışına çıkıyor top. Maç taç atışıyla sürecek. Okaka. Sol kanattan gelişiyor atak. Okaka. İkili mücadeleler sertleşti biraz. Çekişmeli bir mücadele izliyoruz. Sürüyor topu, güzel ilerliyor. Tribünler şut istiyor. Şut şansı. Ve ağlara gidiyor. Gol! Gol, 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 gol! Top ağlara gitti. Gol oldu değerli futbol severler. Büyük coşku var tribünlerde. Büyük bir sevinç var. Bordo Mavililer golü buluyor. Trabzonspor golle buluşuyor. Karadeniz fırtınası aradığı golü buluyor. Nasıl olduğunu kimse anlamadı o noktada. Çok çok ince bir goldü. Trabzonspor ilk golü buluyor ve bu golle birlikte skor 1-0 şimdi. Biglia ve Okaka. Evet, fark bir gol ancak henüz maç bitmiş değil. O noktada iyi sürükledi. Şut pozisyonuna girdi. Bir kafa. Gol! Gol! Gol oldu. Gol oluyor değerli futbol severler. Evet, gol anını yaşıyoruz. Fark açılıyor. Goller arda arda geliyor. Hocam, rakibin umutlarını azalt.
Tam gol olabilir mi bu?
Sevgili Arda, goller yağmur gibi yağıyor.
Vallahi öyle hocam. Gol sağanağı var resmen. 2 oldu.
Arda 2 de olur, 3 de olur. Golün geleceği belliydi zaten.
Belliydi, belliydi hocam. Kesinlikle doğru söylüyorsun. Edgarye. Şimdi Okaka. Okaka solo oynadı şimdi. Gidemedi, kaptırdı. Top kaybı. Şimdi Aleksic. Şimdi Okaka. Okaka! İzin vermiyor file bekçisi. Abdülkadir Ömür ileri uzattı topu. Dengesi. Hakemin düdüğü ilk devreyi bitiriyor. Hocam ilk yarı için değerli düşünceleriniz neler?
İlk 45 dakikada oldukça göze güzel gelen bir oyun vardı sahada sevgili Arda. Ancak ikinci devre taktiksel anlamda birkaç değişiklik olması kaçınılmaz gibi duruyor. Bakalım izleyip göreceğiz.
Ağzına sağlık hocam. Bakalım izleyip göreceğiz. Trabzonspor ilk yarı kontrollü bir oyun sergiledi diyebiliriz sevgili seyirciler. Skor 2-0. İkinci yarı heyecan kaldığı yerden sürecek. İkinci 45 dakikadayız. Topu taşıyor. Pas sol kanada. Gol gelecek mi? Müthiş yükseldi. Sonuç çıkmadı pozisyondan. Eren Elmalı başarılı kademede.
Kademe doğru yerde.
Abdülkadir. Benkovic. Larsen. Abdülkadir. Denswil. Eren. Larsen. İki tarafta oldukça kontrollü. İkinci yarının başlarındayız. Topun şiddetini ayarlayamadı. Top dışarıda. Şener. Berkay Özcan.
Şener. Şener. Trezeguet. ONUACHU. Etkili bir pas. Pozisyon offside gibi, evet, bayrak havada.
Karar doğru. Pozisyon offside.
Lucas Lima ileri uzun oynadı. Denswil bir pas. Trabzonspor yine aynı bölgede top kaybı yaptı. Geri kazanma çabası. Berkay Özcan ve Traore. Doğrudan ileriye uzun bir top. Top kalecinin kontrolünde. Bakasetas kanada doğru bir pas.
Güzel gördü.
Şener. Kontrolü güzel. Top hedefi buldu. Kritik pozisyon. Çok kritik bir noktada faul. Penaltı mı?
Penaltı gelebilir.
Hakem çizgi dışında diyor ve serbest vuruş.
İyi bir fırsat.
Hakem oyuncuyu yanına çağırdı ve yaptığı hareketten dolayı uyardı. Deniz Türüç ve Pelkas. İyi sürükledi orada. Pepe. ONUACHU uzun bir pas aktarıyor. Pası aldı şimdi. Şimdi çok süratli tehlikeli atak. İyi sakladı topu, kaptırmadı. Bakasetas. Topla etkili. Önde basıp rakibin top yapmasına izin vermiyorlar. Berkay Özcan. Ara pas geçmedi. Hata sürdürüyor. ONUACHU. O noktada bir top kaybı. Kenar çizgisine doğru.
Etkili olabilir.
Eren Elmalı öne doğru uzatıyor. Trezeguet. Bir şut. Üçüncü gol. Kıl payı kaçıyor değerli izleyiciler. Gol olsa skor 3-0'a gelecekti.
Ataklara böyle devam ederlerse 3 de olur, 4 de olur, 5 de olur Arda.
Evet hocam. Şimdi oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. ONUACHU kenarı geliyor şimdi. Etkili bir performansla oynadı bu maçta. Takımına katkısı olan oyunculardandı.
Sadece 5 dakika kaldı maçın bitimine normal sürede. Ve Berkay Özcan. Biglia. Şener. Şimdi Deniz. İçeri doğru. Trezeguet. Pas güzel. Umut Bozok. Şut şansı. Olmadı. Evet hocam.
Daha iyi bir şut çıkarabilseydi orada sonuç farklı olabilirdi. Ama top ayağına tam oturmadı sanki.
Evet, kaçıyor fırsat. Hakem kart diyor ve sarı kartı da gösterdi.
Sarı kart doğru karar.
Denswil kanada döndü şimdi. Ve Berkay Özcan. Biglia. Berkay Özcan. Sağlam bir müdahale. Ve maçın sonuna geliyoruz. Düdükle birlikte müthiş maç sona erdi.